Evet. Ee, aha çaylarınız geldi. Allah Allah. Hidayet Hocam vallahi oruçlu olduğumdan kafam beynim durmuş tabii. Hani sizin de oruçlu olduğunuzu unuttum.
Hadi bakalım daha fazla kokutup da orucumuzu sakatlamadan götür şunları.
Olur. Hadi işiniz rast gelsin. Aha ben gidiyorum. Buyur hocam.
Çekil be, sefil erkek.
Ben ne ördüm ya?
Erkek olman yeter de artar bile. Erkek milleti değil mi? Köküne kibrit suyu dökeceksin. Suç bendeki birisine değer verdim.
Hayrola Fidan Hanım? Hani erkek ırkıyla aranızı düzeltmiştiniz? Hani bazı erkekler iyiydi?
Maalesef yanılmışım. Hiçbirisi iyi değil, hiçbirisi.
Anlatın hele biz de bilelim şu erkek ırkının size yaptıklarını Fidan Hanım.
Daha ne yapsın? Akşam yemeğe çıktık, hesap çok geldi diye bana çıkıştı. Yok efendim niye bu kadar çok yemişim? Ben de aldım çantayı kafasına bir geçirdim.
Anlaşılan erkeklerle barış süreciniz tıkandı Fidan Hanım.
Tıkanır tabii. Alt tarafı iki porsiyon karışık ızgara, üç şöbiyet, bir baklava, bir künefe, bir de vezir parmağı, yani azıcık yedim. Gözüne battı herifin. Ne yaptım biliyor musun? Gözüne yumruğu indirdim, mosmor ettim.
Sizden de bu beklenirdi Fidan Hanım. <laughs>
Günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar bu kreş meselesini ne yapacağız?
Hakikaten koskoca bir sınıf yok oluyor. Yani çocuklar okula karşı küstürülüyor.
Vallahi ben şahsen kreş işinden hiç anlamam. Ama eğer Amil Bey Kur'an kursu açsaydı seve seve ders verirdim.
Ülkede yeterince Kur'an kursu var. E, köy enstitüleri açılsın yeniden.
İnna sabiri ne alakası var canım? Ben yani medrese mi açılsın dedim de köy enstitüsünü araya sok veriyorsun.
Biraz yüz bulsanız medrese açılsın da dersiniz. Baştan önlem almak lazım son tahlilde.
Sen şimdi ne demek istiyorsun Cumhur Hoca ha?
Nasıl ne demek istiyorum? Sen ne demek istiyorsun esasında?
Allah Allah!
Ya!
Yapmayın, yapmayın. Yapacaksınız mı? Al bakalım. Ya ne yapıyorsun? Çocuklar, sakin sakin oynayalım. Yapmayın bak. Herkes, herkes de şu sandalyeye otursun artık ya. Bak. Yapmayın arkadaşlar, durun ya. Ya gözünüzün yağını yiyeyim. Durun arkadaşlar, yapmayın ya. Hadi bakalım. Kendi aranızda depreşmeyin. Kavga etmeyin.